Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız. Bakalım. Ee, ben bayağıdan beri FIFA oynamıyordum. Hatta kanalıma hiç video çekmedim FIFA ile ilgili. Kadromu göstereyim ben direkt size. Bakın böyle güzel bir kadro sayılır. İlerinde mi? Arkadaşlar şöyle hemen alalım şu görevleri. Ee, günlük görevler bunlar. Video çekmediğim için bayağı özür dilerim. Hemen bir ma iki üç maç atalım mı bence bana kalırsa. Gibi sonra az. Eğer yenilirsem küfür etmeyin. Çünkü ben daha yeni başladım. Dediğim gibi kuzenim oynuyor aslında. Ya da boş verin siz bunları. Biz direkt Dünya Kupası oynayalım. Yalnız arkadaşlar e, şeyde kuzenim açtı. Bu World Cup'ı da, yani Dünya Kupası'nı da kuzenim açtı. Acemi olarak açmış. Çünkü ben daha yeni başladım dediğim gibi FIFA'ya. Ee, neyse ya, devam edelim. Coman'la bayağı güzel şeyler yapılıyor. Öyle dedi. Coman'la galiba duyduğum kadar gökkuşağı atlıyormuş. Deneyeceğim. İlk kere basınca depar ve baskıya top bizdeyken ama. Bir deneyelim. Bakın arkadaşlar. İlk kere basın. Ağzına ucuna olmadı ya. Güzel güzel. Defansımız iyi. Kimpembe falan filan. Varan çok çıkma Varan. Gerçi ben şey kontrol ediyorum da. Coman aldı şimdi. Aa! Hocam faul yok mu? Çok önceden yaptın mı? Bir işe yaramıyor. Yalvarıyorum gitme buradan. Oha! Çıktı, adamlardan çıktı.
Şimdi tamam. Gel lan buraya. Bir tane daha. Tamam, geçti. Mbappe kafanı uzat oğlum. <laughs> Abicim. E-futbol videoları gelsin mi? Bedwars yapamam ya. Minecraft'ım yok. Silindi. Hop. Hop. Quaresma stili. Benzema. Ayak dışında bakın. Çok kes çekti. Yok, ayak dışı. O Quaresma stili bana göre. Şu an otomatikte biliyorum. Bilerek şu an saldım. Bir şey arıyorum çünkü televizyonda. Ha, şimdi geldi. Hocam bitir hocam. Çok kötü oynuyorsun diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama demeyin işte, daha yeni başladım. Biraz arkadaşlarımdan yardım alıyorum. Arkadaşlar Discord'unuz var mı? Söyleyin. Videolar beraber çekebiliriz. P U B G'den bana istek gönderenler olabilir. Sıkıntı yok. Gönderin, ben kabul ederim. Yok. Hayır hayır, Ben Yedder girmesin. Arkadaşlar kart açılımı yapalım mı bir ara? Hiçbir şey yok ki. Euzubillahimineşşeytanirracim. Oo! Wow. Mbappe orada değil. Benzema'yı değiştireyim hemen. Nerede Ben Yedder? Benzema. Griezmann'la bir free kick atmışım ben.
Yok. Ama bak sprint tuşuna basıyorum. Mbappe hareket yapmıyor. Gole yapma denemiştim. Pogba kapat köşeyi. Hocam değişiklik hocam. Bir arkadaşlar değiştirmeyi biliyor. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Çalım harici. Ben Yedder böyle döner. Mbappe'yi boş verir ve kendi gol atar. Zaten Mbappe offside'daydı. Bitti. Güzel World Cup'ta iyiyiz. Danimarka'yla çıkıyoruz ondan sonra gruptan bildiğim kadar. Arkadaşlar bakın. Ses verdim. O kadardan gitmiyordur herhalde. Coman ananı. Aa, ananı artık ama. Hocam geberdik ama. Kendi adamın yaptı ama diyecek. Ay anasının nalam. Yok bir şey. Sıkıntı yok, devam. Anasının nalam. Ya öyle mi diyorum ben sana? Mbappe mi defansa gelsin? Anasını siktiğiminin. Lanet.
Hmm, sıçtımının. Seni bilmek en büyük ceza. Abi artık santroforlar da for ananı artık var ya şimdi Mbappe'sinin. Kaç kere depara basıyorum ya. Ağzına sıçayım. Yok. Yok. Benzema hadi kendini hallet ama. Tamam. Kendin istedin. Çok. Ananı. O nasıl gol olmaz? Moran. Tanrı'nın üzerine kayan bir buzlu uzak bakışları. Hocam bitirme. Bitir bitir. Sırrın üzerine yanına yatırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük bir seni bil ananı artık. Yok ki bir şey. Odegaard bilmem ne guard. Şegard. Gel bakayım buraya. Yatır. Mbappe golün yok. Vur gitsin anasını. Arkadaşlar gözüm kapalı oynayayım mı? <laughs> Bir facecam'imi açayım mı? Oo, önüne düştü. Ya ben ne yaptım? Allah Allah. Arkadaşlar Bay Almanya kanalına abone olup like atma sakın atmayın yani, abone olup like atmayın. Sakın bak. Beni sev. Beni sev. Çok kötü videoları zaten. Vapur diye bir video çekmiş. Övünüyor. Başka Bay Almanya bu arada. Arda sana demiyorum.
Başka Bay Almanya diye kanalda e, Vapur Vapur diye bir şey çekmiş. Vapur Vapur Vapur. Arda, beni duyuyorsan abone olup like at Arda. Gel lan buraya hocam. Hocam ama çekiyor hocam. Ya tam da zamanında gittin ha. Orada Koman var diye Koman'a vereyim dedim. Koman'a gitmedi işte. Daha onu yeni yeni çözüyorum ama. Sanki tuşlu telefondan şeye geçen neler var ya. Teknolojik. Onlar gibi. Neyse, maç bitti sayılır. Bir dakika lan. Hadi. Kimpembe'ye şut denettirecektim de. Defans bomboştu zaten. Neyse. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.